Arkadaşlar bugün yanımda Yavuz Selim var. Onunla beraber Hello Neighbor oynayacağız. Hadi oyunumuza geçelim. Aşırı gerçekçi bir bölüm olacak. Burası bizim evimizmiş. Bir evimize girelim bakalım. Anam, evimizin eşyaları nerede? Aa, bura kilitli. O zaman aşağıya bakalım ne var ne yokmuş. Şurası. Aa, bir tane yatağımız var. E, banyo falan cartçuk. Tamam, şimdi Wilson'ın yanına gideceğiz. Bakalım Wilson nerede? Evin, eve ne olmuş? Arabayla kaza yapmış bu. Araba güzel miymiş? Bir ses geliyor sanki he. Ne oluyor orada? Nereden gördü? Nereden gördü? Geliyor. Oradan geliyor. Yanlış yerden geliyor. Ben şuradan kaçıyorum. Görüşürüz. Ana, burada bir kulübe var. Burada bir jeneratör var. Nereden gireceğiz eve? Şuradan gir içeri. Oğlum al içeri beni. Tamam. Şimdi şuralara bir bakalım. Anahtar var mı? Yok mu? Şurası boş. Tamam. Kapı kapalı. Allah'ım ses geliyor, yukarı çık. Burası. Bu nasıl bir tablo ya? Şuraya bakalım. Burada bir şey yok. Şurayı açacağız. Da bu ne yapıyor burada böyle? Fırlat bakayım şu duvara. <laughs> Bunun kuşu nerede? Kuş kaçmış.
Abi.
Bilmiyorum oğlum.
Hak evine gitmiş.
Evine gitmiş. Şimdi şuradan şöyle.
Anne sanını gitti.
Şu bizim karşımıza çık. Gel bakayım şuraya, kapatacağız şimdi şurayı. Heh, bunu böyle koyduk, tamam. Buralara bakalım. Tele... Kapat televizyonu. Allah! O nereden geldi? O nereden geldi? Yavuz Selim. Ay, karşımıza fırladı resmen adam. Şimdi ondan sonra buradan böyle bir şeyler alalım. Camı çerçeveye kırıp içeri girmemiz gerekiyor. Tamam mı? Yoksa içeri giremeyeceğiz. Vur bakayım canım. İnşallah şurada değildir. Adam orada bizi bekliyormuş ya. Wilson gel canım, niye böyle yapıyorsun sen? Geliyor Wilson tabii ki. Şuradan içeri dal. Oy! Vuramadım ya. Tih. Gel buraya. Buraya gel Wilson. Kafası patladı Wilson. Hemen içeri al beni. Heh. İçeri girdik. Anam, o da mı geliyor? Hayır. <laughs> Gene yakalandık ya. İçeri nasıl gireceğiz? Kapıyı açalım en iyisi. O kapıyı adam dıştan şey ettirmiş. Bak görüyor musun, oradan dolanıyor. Şimdi o kapıyı mecbur açacağız, yoksa içeri giremiyoruz. Şuradan içeri gir canım.
Girdik, tamam. Şimdi o kapıyı açacağım. Heh. Tamam, kapıyı açtık şurada. Aa, içeriden kapattık kapıyı. Aa, silah! Burada bir şey var mı? Yok. İçeri girmemiz lazım şimdi. Yakalandık. Aha! Geldi. Geldi. Şuralara bakmam lazım. Şuralara. Ay!
Orada.
Nerede?
Abinin içinde.
Abi adam bizi orada bekliyor ya. Gel sana bir tur attırayım şurada. Vallahi böyle bir şey yok ya.
<laughs>
Gel buraya gel. Bak bak nasıl koşuyor bak. Maratoncu gibi bak bak. Vur ağzını. Tamam, geçmiş olsun canım. Şimdi kaçıyoruz senden. Şimdi içeri giriyoruz. Mutfağı araştıracağız. İçeri gelmiş. İçeri gelmiş bu ya. Vura vura artık araştıracağız şuraları. Bak bak ona vuruyor bak. Wilson. Gelme üstüme Wilson. Üstüme niye geliyorsun? Adam yakaladı gene ya. Nereden geliyor? Allah'ım yarabbim. Bari ayrı şuradan gel ya.
Bütün sandı.
Yapıştı bize. Tamam geliyor mu? Gelme yok. Bir dakika şuna bir bakalım. Aha. Kapattık. Şuradan içeri girelim bakalım. Kesin gelecek. Ben, ben biliyorum gelecek. Adım gibi biliyorum. Mutfaktan çıkmıyor. Aha mutfakta değil. Aha vallahi mutfakta değil ha. Bari gelmezse ya Allah.
Geldi.
Ben böyle bir adam görmedim ya. Allah Allah. Gir içeri. Aha şuralara bakmadık. Anahtar buradaymış Yavuz Selim ya. Oğlum anahtar buradaymış. Uğraşıp duruyoruz, aç şurayı. Aç şunu da. Bir şey açtık bakalım ama neye açtık? Ee, dışarı çıkayım mı? Yukarı bakalım. Aa, bura bir yere gidiyor. Gelmeden çıkalım. Aha. Burası ne? <laughs> Adam, adam dibimizdeymiş gene. Ya arkadaşım nereden çıktı? Şu yukarıya tekrar da çıkmam lazım. Nereden çıktı o? Karanlıktan bekliyordu. Harbi yarasa gibi adamsın ya. Bak şuraya vuracağım şimdi. Arkadan gireceğim eve. Oradan giderken ben yukarı çıkacağım şimdi. Biri bir şey diyor. Gel oğlum gel. Anda tokadı yedi. Ha çık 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 çık.
Girdik. Buraya gelmese bari. Burada ne var? Aha anahtar. Tamam. Tamam, çıkıyoruz buradan şimdi, tamam mı? Bura nerenin anahtarı? Arkanın. Buranın anahtarı. Biri bir şey mi diyor ya? Ne oluyor bip seslerine? Aa. Kürek bir de bu. Gelme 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 gelme. Kaç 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 kaç. Dibime kadar geldi ya. Huysuz herif. Yukarı çık bakayım. Ha şurayı açalım. Bura nereye çıkacak? Aç bakayım şu kapı, kapı yüzüme çarptı. Ha, ver şunu. Çıkıyoruz mu? Çıkalım mı buradan oğlum? Bence de buradan çıkalım ya. Şimdi aşağının çıkışı nerede? Kapı sol tarafta. Kapıya ne oldu? Kapı açılmıyor. Aha çıkıyoruz. Nereye çıkıyorum bu adamdan ya? Yapışkan silik gibi bir şey çıktı ya. Ben sağdan geçeyim. Geçemiyorum ki. Ya gel Allah'ını seversen ya. O da oradan atlıyor zıplıyor ya. Şurayı kır, buradan gireceğim içeri. Heh. O adam oradan geldi. O kapı niye açılmıyor? Gelmese bari. Şunu aç, tamam, çok güzel. Gelme. Yüzüme bakma benim. Şurayı açar mısın? Huu, vuramadım. Ya artık burada çıkmak istiyorum, tamam mı? Şimdi şuradan basıp çıkıyoruz. Kaç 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 çıktım.
Çıkın.
Aha çıktık. Nereye? Bakalım nereye geldik. Bakalım. Tahminin var mı? Neresi? Ayda. Bura neresi? Bodrum katı. Yavuz Selim. İneyim mi? İniyoruz iyice. Nereye geldik? Bura nere be? Abi. Buru yatak var burada. Bunlar ne? Aa, ayıcık var. Ayıcığı şuraya koyalım. Kapı var. Gireyim mi?
Gı.
Abo! Aa! Wilson ne yapıyor oğlum? Oyun bitti. Ondan mı seviniyor? Wilson hiç iyi değil Yavuz Selim.
Evet.
Wilson iyi değil. Ne yapalım bunu biz? Dövelim mi? <laughs> Dövelim diye. <laughs> Arkadaşlar Hello Neighbor modumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım?
Beğenin.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Sıkılmadı.
Ne?
O da da o da.
Orada da varsın, orada da varsın. Bak her yerde sen varsın şu an. Beğendin mi kendini? <laughs>